Merhaba arkadaşlar, ben Tuana, yani The Geceler. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz 4 yolda yapmıştık su satma işini. Ama biz ona hayvanlar demiştik. Şimdi hiçbir şey demeden İskenderun satmaya çalışacağız. Bakalım kaç kişi alacak. Hadi bakalım gelin. Arkadaşlar bir tane su sattık. Daha fazla para verdi. Allah razı olsun ondan. Şimdi gelin başka bir yere. Arkadaşlar şu an 5 tane kişiyi gördük. 5 kişi de almadı. Sadece bir kişi aldı. O da yani su aldı. Elinde sular kaldı yani. Şu an kimse suları almıyor. 4 yılda böyle değildi. 4 yıl altı İskenderun'a gelin. <laughs> Yürü. Tabii de çok sıkıntı olmaz. Tamam. Şöyle. Teşekkürler. Allah razı kabul etsin. Arkadaşlar alın 4 tane su sattık. Abi fazla yani gençler fazla para verdi. 60 yani tamam 60'a tuttu normalde ama onlar bize 70 80 lira verdiler. Allah razı olsun onlardan. Yani tanesi de 20 lira vermiş oldular. Değil mi? Evet. Tanesi 25 lira vermiş oldular. Yani 20 lira vermiş oldular. Sonra tek suyumuz kaldı. Onu satalım sonra kurtulalım. Arkadaşlar son suyumuzu sattık. Bir abimize. Allah ondan razı olsun. Bir tanesi 100 lira verdi.
Bizim sansürlerseniz sevinirim.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim.
Tamamdır. Önemli değil.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de.